yirmi yedi Ekim'de Saygı, bir Ercüment Çözer dizisi e, yayına giriyor Blue T V'de. Sen de dizideki ana karakterlerden birisin. Nejat İşler, Boran Kuzum ve sen ana kastı oluşturuyorsunuz. Erkan Can da var tabii, onu atlamayayım.
Rojda Demirer.
<clears throat> Rojda Demirer de var. Ben ilk bölümü seyreden şanslılardanım. Rafkat'ı seyrettim tabii. Seni konuk edeceğimiz için önden onu bir paketleyelim dedik.
Hı hı.
Görmeden konuşmayalım diye. Ben bayıldım açıkçası. Dizinin özellikle ilk bölümünde iki tarafı da, her iki tarafı da, şimdi çok da spoiler vermeyeyim. Her iki tarafı da çok tatlı tatlı bize anlatıyorsunuz ve özellikle Boran ve senin tarafının çok heyecanlı bulunacağını çok eminim ben.
Hı hı.
Ellerinize sağlık öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Boran senin Vatanım Sensin'den de rol arkadaşın.
Hı hı.
Sizin bu beraber oyunculuk hikayeniz artık böyle bu, bu ikinci önemli iş. Bayağı iyi gidiyor. Bununla ilgili sen ne düşünüyorsun? Genel olarak proje sana ne hissettiriyor? Ve sette neler yaşadın?
Yani Saygı gerçekten içinde bulunmaktan çok gurur duyduğum bir iş oldu. Ee, Ercan Mehmet Erdem gerçekten çok özel ve güzel bir hikaye yazmış. Boran'la oynuyor olmak tamamen e, şans oldu benim için ve çok mutlu oldum. E, Boran çok sevdiğim ve aynı zamanda çok yetenekli bulduğum bir arkadaşım. E, birbirimizin oyun alanlarına çok hakimiz. E, o yüzden e, gerçekten bu zorlu set sürecinde çok güzel dayanak oldu bana ve e, birlikte çok güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. Senaryomuzdan birazcık üstü kapalı bahsetmem gerekecek olursa e, toplumsal olarak gerçekten hepimizin problemlerini konu alan bir iş. O yüzden yani seni ya da beni ilgilendiriyor diyemem. Hepimizi ilgilendiren bir iş olduğunu düşünüyorum.
Şey diyebiliriz bence, adalet duygusuyla ilgili bir hikaye anlatılıyor ve hatta bu adalet ihtiyacımızı sağaltacağımız bir takım hikayelerle karşılaşıyoruz diyebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Sen normalde beklenenden farklı bir karakter canlandırıyorsun Saygı'da diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ne kadar her şey spoiler ya, o yüzden ne kadar ileri gidebileceğimi de bilmiyorum.
Evet. Hı hı.
Ama bu farklı karakteri çalışırken ya da yani oynarken senin için tuhaf şeyler yaşandı mı? Mesela bir anlatmak isteyebileceğin bir anın var mı?
Aslında çok uzun bir hazırlık sürecimiz oldu bizim. Çünkü bir yıl önce okumuştum aslında ben bu senaryoyu. Ve işte malum pandemi, bizim hazırlık sürecimiz derken birazcık işimiz uzadı ve o ara dönemde çok fazla çalışma fırsatımız oldu. Benim için de yeni bir şey çünkü zaten göründüğünden söyleyeceğim. E, siyah saçlı, kahküllüyüm, dövmelerim var. Hazırlığım bir buçuk saat sürdü bu iş için. Gerçekten çok değişik bir iş. Süreç değişikti benim için. Çünkü hikayemiz çok da spoiler vermeden şöyle söyleyeceğim.
<laughs> Çok sıkışıyorsun değil mi?
Evet, çünkü bir yandan heyecanla anlatmak istiyorum.
<laughs>
Bir yandan da söylememem gereken şeyleri düşünüyorum.
Daha bir hafta var. Dur dur bir hafta var.
Çok güzel bir set süreciydi. Tabii ki çok değerli sahneler vardı. O yüzden elimden geldiğince iyi oynamak için, verimli olabilmek için ve doğru yansıtabilmek için çabaladım. Ee, zorlandığım sahneler tabii ki oldu. Olmadı diyemem.
Hı hı.
Ee, Öyle.
Oyuncu kadrosundan bahsettik işte Rojda'dan, Rojda Demirer'den, Erkan Can'dan, Nejat İşler'den.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl anlaştınız sette? Çünkü bayağı tecrübeli isimler.
Yani hepimiz çok iyi anlaştık. Hep beraber sohbet edip, tanışıp, kaynaştık. Her şey güzeldi.
Okey.
Güzeldi gerçekten.
<laughs> Peki sarı saç mı, siyah saç mı?
Siyah saçı da çok sevdim.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok sevdim. Ee, ama tabii ki doğal saçım.
Kendi saçından gayet memnunsun.
Evet.
Boran senin çok iyi bir yol arkadaşı olduğunu söylüyor. Kalbinin güzelliğini anlata anlata bitirememiş. Arkadaş ilişkileri nasıldır? Yani böyle çocukluğundan beri arkadaşlık ettiğin biri var mı? Böyle kum havuzundan falan.
Çocukluk arkadaşlarım var. Bir de şöyle, yani arkadaşlık çok e, yaşla alakalı bir şey değil ya bazen.
Evet.
E, mesela misal veriyorum, Papatyam'da annemi oynayan Aslı Oman vardı, yedi yaşında tanıştığım ve şu an o benim arkadaşım mesela benim için, benden yaşça büyük olsa da.
Hı hı.
Mesela onunla hala görüşüyorum.
Senin bu az önce ilk başta dersler alınmasından falan bahsettik ya. Senin sesin de çok güzelmiş. Sen böyle bir şarkı söylemeyi falan planlıyor musun hayatının bir döneminde?
Yani şarkı söylemeyi çok seviyorum ama e, bunun üzerine bir şey yapmayı planlamıyorum açıkçası. Ama e, oynadığım işlerde karaktere uygunsa söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani onların hepsinin dışında ben kendi kendime söylemeyi çok seviyorum. Aslında hani bu dersleri vesaire bir şey için değil ama gerçekten bundan zevk aldığım için e, alıyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki e, ileride ne olur bilmem. Belki de kullan, kullanabilirim sesimi.
Tabii canım. Yani mutlaka kullanacaksındır zaten.
Hı hı. Ama şu an bir planım yok.
Yani söylemeyi sevdiğin şarkılar neler?
Yani değişiyor. Caz tarzında söylemeyi seviyorum.
Caz mı tarzında?
Evet. Böyle daha duygusal yavaş şarkılar söylemeyi seviyorum. Aslında her şeyi söylüyorum diyebilirim.
Okey. Şimdi söylemek istediğin bir şey var mı? İstemeyebilirsin.
Yani istiyorsanız söyleyebilirim.
Tamam. Hayır sen senin canın.
<laughs>
Vallahi çok teşekkürler ya. Ben çok etkilendim.
Ben teşekkür ederim.
Bir, bir alkış daha.
Ben artık açıldım, bir tane daha söyleyeyim. <laughs> Allah!
Sonra bir tane daha. <laughs>
Teşekkür ederim.
Peki e, senin YouTuber'larla aran nasıl? Yani daha doğrusu dijital dünya ile aran nasıl? Şimdi bir dijital platformda Blue T V'de bir dizin çıkacak zaten falan filan ama onun ötesinde YouTube'u var, sosyal medyası var, başka dijital iletişim e, e, kanalları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilişkin nasıl? Mesela makyaj YouTuber'larını takip ediyor musun falan? Böyle merakların var mı dijital dünya ile ilgili?
Ya yok, ben çok e, dijital dünyaya çok meraklı değilim sanırım.
Ha.
Ee, evet, yani sosyal medyayı da mesela çok kullanamam yaşıtlarımın aksine. O yüzden böyle meraklarım yok. Hiç YouTube videosu falan izlemiyorum ama YouTube'dan...
İzlesen o kadar iyi olur ki bu program YouTube'da.
Hayır, hayır.
O, o öyle değil yani, makyaj videoları, yemek videoları gibi videolar izlemiyorum. Ama bu programı izliyorum.
Ha, okey. Şaka yapıyorum be. Aa, yoksa niye geleceğim?
Lütfen.
Peki şunu oynamak isterdim dediğim bir karakter var mı? Böyle bir oyundan, romandan tanıdığım biri.
Emine Adalet Pi olabilir. Türkiye'nin ilk kadın ajanlarından aslında. Çok etkileyici bir hikayesi var.
Hı hı.
Böyle çok kısa anlatmak da olmaz. Bakın bence yani hepimizin hoşuna gidecektir diye düşünüyorum.
Evet evet. Ben de enteresan bir karakter olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Emine Adalet Pi.
Evet.
Bence olur. İnşallah yazarlar.